Ya. Ya. Olmazdım onlar gibi hep. Kendimi yargılar dururdum hep. Yargılar yargılar nereye kadar derken ulaşırdım en yükseğe, yükseklerden yükseklere. Gözüm kalmazdı, olamazdı hiçbirinde. Birim birim gelsin dersiniz. Sizleri görmezden gelsin ne dersiniz? Sizler sizleri yaparken yapamazken bütün sokaklarda yapıyorken tutarlardı hep, neden mi? Hep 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 ama hep dertten hep. Ya beter beter olun hepiniz. Tek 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 siktirin gidin hepiniz. Tek desem sizi tek tek kelimemle. Kelimeler kifayetsiz kalırken tehditlenirdim. Ya elimden ne gelse gelmese bile sağ sol sonra dolaşıyorken beynimin içinde, içinde kaldığım o beynimin içinde kalemleri sağlam üstadlara hala anlatmaya çalışan andavalar var.